Arkadaşlar selam, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte saklambaç videosu çekiyoruz.
Selam.
Aa, bana ver kamerayı.
Kadro beş kişi.
Aa, dur yanlış tutuyorsun.
Hadi eşlanka yapacağız hadi.
Şöyle tutacaksın ha.
Aşağı. Aşlanka yapacağız hadi eşlanka.
Evet, şimdi eşlanka yapıp e, ebe olanı seçeceğiz arkadaşlar.
Eşlanka.
At. Ya bak yapmayın şöyle diyorum.
Böyle yaptım.
Ha, iyi tamam. <laughs> Bunlar şey yapıyorlar hani kötü anlamayın diye
Enerji.
Enerji.
şey yiyorum. Şimdi arkadaşlar şey yapacağız. <laughs> Şimdi eşlanka yapacağız ve ebe olan seçeceğiz. Ondan sonra on bir el oynayacağız. Belki kızın dövmeye dizin dövme oyunu gelir ama başka bir oyun var kafamızda. Bugün üç tane video çekeceğiz. Ee, bir tanesini çekiyoruz. Ondan sonra on bir el. Ondan sonra da zaten
Dokun ve tanı oynayacağız arkadaşlar.
e, dokun ve tanı bu kadar.
Aklımızdaki oyun bu bu kadar.
Evet hadi gelin eşlanka arkadaşlar.
Eşlanka hadi eşlanka.
Durun şöyle yapalım. Tut lan.
Hadi eşlanka hadi.
Eş, eşlanka.
K. E, iki iki tam sorun yok.
İkiniz aynı tekrar. Tekrar. Eşlanka.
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 Tamam yine beste be.
Ebe.
<laughs> Tamam öyle tut. Ya. Bir şey yok. Tamam arkadaşlar.
Arkadaşlar sizden bir
Şöyle arkadaşlar şöyle birleştiriyor. O yüzden siz onu yanlış anlamayın. Hadi gidelim. Say doksana kadar bu arada. Öyle yapmak yok. Bunu iyicene dayayacaksın burana. Daya.
Bak elim acıdı.
Kanka kapat iyicene kapat. Hadi saklanın.
Ölüm, tamam, saklanamam. Bilmiyorlar ki onları. Işıklar şimdi öncelikle ışık neden yanıyor diyecektim. Burada bir yer biçimde. Ya da şey nerede? Evet.
Ve ebelendim.
Damla da orada falan olabilir bu arada, bilmiyorum.
Yo, Damla orada değil ya. Damla burada değil. Buraya ne bakıyorsunuz?
Çekil.
Tamam bana inanma.
Damla artisti geldi. Ebelemek diyorum şu an. Çık Damla. Ebeleyeceğim hatta şu an. Yani boşuna saklansa da fayda etmez. Dur bunu tabii.
arkadaşlar ben de
Tamam, burada vereyim mi?
Kanka ya, ya şimdi ışık yanıyordu tamam mı? Işık yanıyordu. Ben de bakayım diyorum.
Ama ilk önce Buse'yi görmen gerekiyor çünkü Buse kaçırır.
Zaten Musa'yı ebeledim. Sen çıt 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 yürüyordun. Onun sesini duydum.
Tamam o zaman Buse be.
Hadi.
Buse.
Uuu, bu sefer, bu sefer de.
Ver kamerayı bana aşkım. Ya oğlum yapmayın şöyle. Bunlar da kamerayı görünce deliriyorlar arkadaşlar. Ne yapacağım ben? Orada gece olduğu için şu an bu kadar kötü gözüküyor kamera. Taşlar. Saklanacağım yer çok belli arkadaşlar.
Yukarı. Çöpün orada. Ya da apart.
Bu arada çok gizli görüntüler var.
Apartmana asla saklanmam bir daha. Ne?
Çok gizli görüntüler var, görüyor musun?
Video izleyecek miyiz?
Evet.
Bu arada izlediğinde...
Niye izliyorum? İzlemeyelim.
Ne yaptınız?
Ne yapalım, ne oluyor?
Arkadaşlar bunlar için özür diliyoruz bu arada. Durmuyorlar, birazcık şımarıklar.
Aa, şuna tamam mı sen?
Evet şimdi bu sayıyı şey yapıyoruz arkadaşlar.
Götürme.
doksana kadar say.
Tamam. Şimdi aramaya başlayacağız da. Evet arkadaşlar şimdi arayacağız. Beni görüyorsanız. Tamam dediler. Yukarıdan geldi ses. Şöyle bir bakacağım. Sizlerle birlikte. Kamerayı döndüremiyorum. Böyle bir geziyoruz. Çabuk bakalım. Çünkü hemen ebelenebiliriz. Yalnız orada birisini hissettim. Arkadaşlar kalbimden öyle geçti ya. Birisini hissettim. Erken davrandım. Ebem.
Evet.
Erdem'e ben ebeledim arkadaşlar. Erdem ebelendi.
Evet.
Küçük yani öbür turda ebe olacak. Şimdi Beste ile Damla kaldı. Onları arayacağız. Tabii Erdem yukarıya gittiyse Erdem yukarıya gittiyse hepsi saldırıyor arkadaşlar yukarıya.
Bu arada Beste ablayı bulman.
Mesela ben gidince bunların hepsi peşimden geliyor. Ben yukarıya saklanıyorum. Onlar da benimle birlikte yukarıya saklanıyor. Şimdi onları arayacağız. Beste
Bak bak, evet evet aynen. Yukarı aynen. Aynen yukarı saklanmışlar.
ve Beste ebeledi son anda. Şş, ne yapacağım? Damla kaldı. Nerede acaba?
Damla derken Damla abla.
Damla abla kaldı. Damla diyorum ben. Hah. Yukarıya bak.
Ben orada bir eli görüyor ama onu bilmiyorum. Başkası. Ama ben şunu götür.
Hangi, hangi hırkanı?
Ya sinir var ya.
Hah.
Benim de ya.
Niye götürdü?
Gözü yırtıldı.
İyi oldu. Ama hırkayı geri verecek değil mi?
Ve Erdem ebe.
Erdem ebe ver kamerayı.
Erdem telefonu sakın düşürme.
Düşürmem.
Böyle yapacaksın. Sıkı tut, tamam mı?
Tamam.
Videoyu falan kapatma.
Kapatmam zaten, ben niye kapatayım? bir, iki, üç, dört, beş,
Ferdi teyze de.
altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç. Hayır, devam edeceğim. otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört.